Herkese merhaba. Tabii ki yol anılarımızdan da bahsetmekten geri kalmıyoruz. Şu anda İzmir'e 130-140 kilometre kaldı. Uşak'a geçmek üzereyim. Bir tane yere denk geldim. Kaptan Et Mangal diye bir yer. Birinci tesisi es geçtim. İkinci tesiste durayım dedim. Arkadaşlar bana diyorlar ki niye Adana'yı çok seviyorsun? Adanalı olmamana rağmen. İnanın batıya gittiğimde, batıya doğru giderken hep aynı sorunla karşılaşıyorum. İnsanlar insani özelliklerini kaybetmiş durumda. Adana'da bu durum yok. Yani normalde evde yapmam, belki yemem bile, senede birkaç defa yaptığım bir şey ama canım kuru fasulye istedi. Uşak'ta da olunca fasulyeleri güzeldir diye dedim ki fasulye alayım, yani kuru fasulye alayım. Yanına da kuru fasulye neyle güzel gider? Kuru soğanla güzel gider. Bunu Adana'da söyleseniz, tamam mı? Adam evinden getirir. Gene o şeyi, kuru soğanı kırar sana verir. Yemin ediyorum buna rastlamışlığım da vardır yani. Bu tip olaylara çok rastlarım Adana'da. Ama burada dedim ki adama yanına kuru soğan isteyeceğim, var mı dedim. Sadece bir kuru soğana 100 lira para istedi benden. Yani diyor ki bir porsiyon şeklinde veriyoruz, bu salataya giriyor ve 100 lira. Niye dedim yani hani tarladan mı, tarlanın tümünü mü satın alıyorum ben? Yani bir de tesis olunca şimdi insanlar orada itiraz da edemiyor. Neden diye sorgulayamıyor da. Hani alıp gidecek, belki de utanıyor. Bizi aramıza boğmaya çalışıyorlar ya. Bir kuru soğan 100 lira olur mu arkadaş ya? O kadar saçma sapan işler hale geldi ki yani bu işler öyle bir saçma sapan noktaya geldi ki artık sinirleniyorum yani gittiğim her yerde. Tatile gidiyorum güya ama gittiğim her yerde denetim uzmanı gibi insanlara müdahale etmek zorunda kalıyorum. Nedir ya, bir kuru soğan getireceksin. Hani dersin fiyata dahil 5 lira dersin, 10 lira dersin, onu anlarım. Kuru soğanın kilosu kaç kuruş ya? Allah Allah. O kadar sinirlendim ki. Dedim ki o zaman bırak, almıyorum. Yemiyorum da almıyorum da. Geri zekalı. Şimdi oranın adresini de vereceğim size. Lütfen ola ki uğrarsanız uğramayın. Geçerseniz geçmeyin.